Dünyanın en tehlikeli karayollarından biri olan Yungas Yolu, Bolivya'nın benzersiz coğrafyasında bir ölüm yolu olarak ün yapmıştır. Dar yollar, dik yamaçlar, yoğun sis ve zorlu hava koşulları Yungas yolunu sürücüler için bir meydan okuma ve cesaret gerektiren bir yolculuk haline getirir. Bu videoda Yungas yolunun zorluklarını inceleyeceğiz. Bu yol Bolivya'nın başkenti La Paz ile Coroico kasabası arasında uzanan altmış kilometrelik bir rota olarak bilinir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda inşa edilen bu yol başlangıçta Bolivya'nın gümüş madenlerinden çıkan malzemeleri taşımak amacıyla yapılmıştır. Ancak zamanla bu yol sürücülerin ve yolcuların hayatını tehlikeye atan bir ölüm yolu haline gelmiştir. Yungas yolunun en dikkat çekici özelliklerinden biri dağ yamaçlarından geçen dar ve bozuk yollarıdır. Bu yollar sürücülerin derin uçurum kenarlarında manevra yapmasını gerektirir. Virajların keskinliği ve sık sık rastlanan çamurlu yollar bu rota üzerinde yolculuk edenleri zorlar. Bolivya'nın dağlık iklimi Yungas yolunu daha da zorlu kılar. Sıkça görülen sis, yağmur ve hatta kar sürücülerin yolculukları sırasında karşılaştıkları zorluklardan sadece birkaçıdır. Bu hava koşulları görüş mesafesini azaltarak ve yolları kayganlaştırarak kazaların sıklığını artırır. Yungas yolu binlerce ölümlü kazaya ev sahipliği yapmıştır. Virajlardan çıkan araçlar, uçurumlara yuvarlanan taşıma araçları ve sis nedeniyle görüş kayıpları bu yolda seyahat edenler için gerçek bir tehlike oluşturur. Özellikle tır ve kamyon şoförleri bu ölüm yolu üzerindeki yük taşımacılığını üstlenirken büyük risk altındadır. Son yıllarda Bolivya hükümeti Yungas yolundaki güvenliği artırmak ve kazaları azaltmak amacıyla çeşitli önlemler almıştır. Yolların genişletilmesi, güvenlik bariyerlerinin eklenmesi ve sürücülerin daha dikkatli olmalarını sağlamak amacıyla kampanyalar düzenlenmiştir. Ancak bu zorlu rota hala birçok tehlikeyi barındırmaktadır. Bu yol Bolivya'nın eşsiz ama bir o kadar da tehlikeli bir mirasıdır. Bu zorlu yol sürücüler için bir meydan okuma olmaya devam ederken yetkililerin aldığı önlemlerle güvenliği artırmaya yönelik çabalar devam etmektedir. Ancak Yungas yolu tarih boyunca ölümcül tehlikeleri ve sürücülerin cesaretini yansıtan bir efsane olmaya devam edecektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.